Herkese merhaba. Sağlıklı Beslenme ve Yaşam Dünyama yeniden hoş geldiniz. Evet, bugün size biraz Hashimato rahatsızlığı olanlar nasıl beslenmeli ondan bahsetmek istiyorum. Birçok insanın muzdarip olduğu bir konu maalesef. Özellikle de çok kilo alımına sebebiyet veriyor bu rahatsızlık. Çünkü vücudun bağışıklık sistemini ilgilendiren bir rahatsızlık ve tiroid bezlerinin iltihaplanmasıyla oluşuyor. Tabii bunun doktor kontrolünde tedavisiyle birlikte sağlıklı beslenmesi çok önemli bu rahatsızlığı olan kişinin. Peki neler yemeli? Özellikle selenyum ve iyottan zengin beslenmeli. Çünkü bu tiroidler için çok önemli. Selenyumun bu rahatsızlığa iyi geldiği bilimsel olarak da kanıtlanmış. Selenyumdan zengin besinler nelerdir? Özellikle yumurta çok önemli bir besin bu noktada. Mutlaka her gün bir adet yumurta yemenizi öneriyorum Hashimato rahatsızlığı olanlar. Onun dışında kırmızı sebze ve meyveler, yani antioksidanlar dediğimiz bol lifli gıdalar tüketmeniz gerekiyor. Deniz tuzu içeren iyot almanız gerekiyor mutlaka günlük belli bir miktarda. Onun dışında gluten rahatsızlığı da oluşabilir. Mümkün olduğunca gluteni azaltmanız gerekiyor bu rahatsızlıkta olanlar. Daha çok faydalı karbonhidratlar tüketmeniz gerekiyor. Protein alımınız da tabii ki çok önemli. Ve en önemli nokta da hareket. Hashimato rahatsızlığı olanların mutlaka her gün düzenli olarak yürüyüş yapmaları gerekiyor. Metabolizmayı hızlandırmaları için ve hastalığı da tedavi etmek açısından tedaviye yardımcı bir şeydir. Hem sağlıklı beslenme hem hareket, yürüyüş, yani bu rahatsızlığı daha kolay bir şekilde gidermenizi sağlayacak ve hayat kalitenizi artıracaktır. Yediklerimiz kadar yemediklerimiz de çok önemlidir. Mutlaka dikkat edelim. Şekerden ve karbon, yani kötü karbonhidrattan uzak duralım. Hashimato rahatsızlığı olanlar için çok çok önemli bu noktalar. Bol lifli gıdalar, sebze, selenyum içerikli gıdalar ve sağlıklı yağlar. Sağlıklı yağlar da çok önemli bu rahatsızlıkta beslenmede. Onun dışında da bol hareket, yürüyüş diyorum. Yani ne yapıyoruz? Sağlıklı beslen, iyi yaşa.